Sayın Valim, öncelikle hayırlı cumalar diliyorum. Cenab-ı Hak Samsun gibi güzel bir şehrimizde milletimize en güzel bir şekilde hizmet etmeyi sizlere nasip eylesin inşallah.
Allah razı olsun.
Diyanet İşleri Başkanlığı olarak illerimizde il buluşmaları gerçekleştiriyoruz. Bundan önce elli dört ilimizde il buluşması gerçekleştirdik. Bugün elli beşinci e, il buluşmamızı e, Samsun'da gerçekleştiriyoruz.
Allah razı olsun. Çok güzel. Tevafuk.
E, Diyanet hizmetlerimizi yerinde görmek, din hizmetleri, yaygın din eğitimi ve benzeri cami hizmetleri, e, görevlilerimizle buluşmak. Yarın inşallah bütün Samsun'da, Samsun ve ilçelerinde görev yapan bütün hocalarımızla buluşup e, hasbihal edeceğiz. Üniversiteyi ziyaret edeceğiz. Üniversitede öğrencilerimize bugün inşallah öğleden sonra konferans vereceğiz on dokuz Mayıs Üniversitemizde. Sivil toplum kuruluşlarıyla, vakıf dernek temsilcileriyle e, uzun denilebilecek bir toplantımız oluyor. Burada da bu akşam yapacağız inşallah.